Bir de itişmeli girdiniz halbuki.
Ara-
Çok da bayılarak girmemiştiniz yani.
Bizim hep zaten, bizim hep ilişkimiz itişmeli, kakışmalı zaten.
Sürekli tartışıyoruz.
Hep böyle olduğu için insanlar da aradığım, aradığımız her şey var diyor sizin ilişkinizde.
Hmm.
Hem işte kaos var diyor, hem diyor işte çok tatlısınız, sempatiksiniz.
Ya bu
Sence de öyle mi olsa?
Bence de öyle.
Gerçekten.
ya bunu bilerek de yapmıyoruz.
Yani
Bir anda oluyor. Bir anda bir lafa takılıyor. Tartışıyoruz ama sonradan...
ben şimdi Dilara kendini ifade etmekte biraz zorlanıyor. Kelimeleri bazı, bazı kelimeleri söyleyemeyebiliyor. Bazıları da yanlış bir şekilde söylüyor. E ben de kelimelere çok takılıyorum. Her sözü benim için değerli olduğu için çok takılırım. E, kendini aslında ifade edemediği için biz böyle tartışıyoruz iletişim kurarken.
Bak bakışa bak, sana böyle bakıyor yani.
Evet ya. Bugün bana aşık olduğunu söyledi.
Sen değil misin?
Ben tabii ki de aşığım.
Ne zaman söyledi aşık olduğunu?
Ya dün telefonda söyledi. Bir de üç gündür hiç görmedik ya birbirimizi.
Burada da şahit olmak isteriz tabii.
Efendim?
Üç.
Burada da şahit olmak isteriz.
Evet, şa- e, inşallah olacak bir şeyler.
Utanıyor ya.
Yani aklımda planlar var.
Yani bir organizasyon, bir şey artık bu kadar şey.
Var var kesinlikle. Var var.
Bak yetişiyor, yetiş. Bak <laughs> yetişiyorlar diyorum, orada öpüşüyorlar.
Evet bak ondan önce yapmamız gerekiyor aşkım.
Gözümün, gözümün önünde birbirlerini seviyorlar.
Bir de siz iki aydır tanışma yolundasınız. Ne uzatmalı bir tanışma yolu oldu ya.
Evet iki ay oldu. Böyle yavaş yavaş biz. Biz bugün birazcık
Yani ben ilişkilerde
Bir biraz uzun.
teşvik yaptık ama ön hazırlık.
ağırdan almayı seviyorum Öykü Hanım. Yani ağırdan alıp ağır gitsin, güzel gitsin, uzun gitsin.
Bayağı ay.
Benim amacım o.
Yani sevgili olamadılar daha.
Hayır yani sütten ağzı yanan dedik ama ya bu kadar da değil.
Ama kısmetse olur evi de şimdi şöyle, yani ben önceki ilişkilerimde de hep ağırdan aldığım için kısmetse olur evi biraz daha hızlandırılmış bir şekilde olduğu için ben buna alışık değilim sadece.
Yani yaptığı da bir şey yok. Hı.
Ama kendi tarzımı da ilişkilerimde buraya yansıtmaya, kısmetse olur evi diye de hızlı bir şeyler yapmak da istemiyorum.
Ya sana kısa geliyor ama burası aslında bayağı uzun yani.
Ve biz çok vakit geçirmişiz
Evet, uzadı bayağı.
Uzun yani
yani.
Aynen.
bakarsan hakikaten ağırdan almış gibi oluyorsun aslında.
İki aydır birlikteyiz.
Evet, bir yandan da öyle oluyor.
İki buçuk aydır.
<laughs> Onu e, inşallah yakın zamanda, yakın zaman dedim şimdi söylemeyeyim, zam, gün vermeyeyim. Bir sürpriz olsun kendisine.
Ne zaman?
Dilara'cığım, hani sen bu dışarıya hava almaya çıkılıyor falan falan ya.
Efendim? Evet.
Burada moda programı yapılırken Oğuzhan'ın Rümeysa'ya yorumlarını dinledin mi?
Hı hı.
Böyle bir rahatsız eden bir şey oldu mu seni?
Yok, rahatsız olan bir şey, rahatsız olmadım.
Şöyle bakıyordun çünkü Oğuzhan'a, acaba ne oluyor?
Beni rahatsız edecek bir şey görmedim.
Görmedim.
Evet.
Hani bir hava almaya gidiliyor falan bir şeyler, sen rahatsız oluyordun.
Yo, artık o da rahatsız etmiyor kendisini bildiğim için artık güveniyorum kendisine.
Ondan da rahatsız olmuyorsun.
Evet, rahatsız olmuyorum.
Peki acaba biz mi yanlış gördük?
Neye?
Bir izlemek ister misin?
Tabii ki izlerim.
Hadi bir görelim.
Allah. Şu anda kıyafetlerimizi yorumluyorsunuz ya. Nereye gideceğimizi.
Kıyafetleri yorumluyoruz.
Kıyafetlerinizi yorumluyoruz,
Evet,
Kıyafet değil kıyafet.
evet.
kıyafetlerimizi.
Söylemiyor aşkım, size ne?
Aynen.
Kıskanmayın.
En azından G T A Vice gibi yürümüyorum falan.
Ne alaka şu an?
Çok alaka.
Yürüyemezsin zaten.
Ama Rümeysa yorum yapıyor.
Çok alaka.
Sıradaki yorumlamamız, e, eklemek istediğim bir şey var mı?
Yürüyemezsin. Yürüyemezsin zaten.
Of Rümeysa.
Benim var.
Bir G T A bir yorum geldi, bir karşılık verebilirsin. Sana ben söz hakkı verdim.
Kıskanıyor beni kendi yürüyemediği için.
Aynen, çok kıskanıyorum.
Evet.
Rockstar Game'de Games, Rockstar Games'ten şu an
Şu an ne alaka G T A yürüyüşü? Ne alaka şu
Tartışmaya izin
sponsor almak için uğraşıyorsun.
an? Ne alaka şu
veremezsin.
Yoksa bunu
an?
Eleştiriye lütfen açık ol.
isteyerek yapamazsın.
Konuşma. İsteyerek yapıyorum.
Bu yürüyüşü isteyerek yapamazsın.
Sana ne? Sana ne?
Yapamazsın.
Sana ne?
Sessizlik.
Şu an ne alaka yürüyüş?
Sıradaki yorumlarımız Ferdi.
Ben bitirmedim. Ben başlamadım.
Bunu, pardon, bunu ben karar veriyorum.
Hayır, ben söyleyeceğim.
Çok kısa, on saniye var, başladı.
Hayır,
Daha söylesin Rümeysa, söyle.
İstediğim kadar söylerim Murat. Ee, basit buldum senin kıyafetini, çok güzel ama e, Oğuzhan şimdi takım falan giymiş. Biraz daha e, ağır olabilirdi ya, daha güzel bir şey olabilirdi. Küpen yine böyle taşlı falan bir şey olabilirdi. Biraz basit kalmış. Seni yorumlamıyorum bile. Senle seni yorumlayamam zaten.
Beni yorumlamanı istemiyorum zaten.
Herkes herkesi yorumlayabilir.
Aynen.
Herkes çiftçiyle devam
Bakmıyorum,
Kıskanma.
ediyoruz.
görmüyorum seni. Ay senin neyini
Lütfen.
Kıskanma.
Laf
kıskanacağım be?
Kıskanma.
yetiştirmeyelim lütfen.
Bana bulaşma. Canın sıkılıyor galiba.
Evet, canım sıkılıyor. Sana bulaşmak istiyorum.
Bulaşma bana.
Bulaşmak istiyorum. Sen de bana bulaşma, ben de sana bulaşma.
Ben sana bulaşmadım, sen bana bulaştın.
Sen bana bulaştığın için ben sana bulaştım.
Sen bana bulaştın şimdi.
Hayır, sen bana bulaşıyorsun. Ben o yüzden bulaşıyorum. İçeride ne dedim ben sana?
Sen önce başlayınca dedin G T A şey gibi diye.
Ondan önce sen bir şey dedin, sonra ben dedim sana.
Hayır, ben bir şey dememiştim. O ne alaka bir de?
Çok net hatırlıyorum.
Yani konuyla alakası ne?
Konuyla alakası çok.
Eleştiri kabul etmiyorsun.
Yok, kabul ediyorum.
Neden? Ha, aynen.
Sen kabul etmiyorsun, alınmışsın. Ben hiç alınmadım mesela.
Ay ne alınacağım sana be?
Ben sana ne alınacağım?
Ben sana ne alacağım? Konuyla alakası yoktu. Boş konuşuyorsun anca.
Az kıskan.
Az kıskan mı?
Evet.
Neyi pardon?
Kıskanıyor. Ya orada makara, şaka yapıyoruz kıskan derken. Ben açıklayabilir miyim Öykü Hanım? Geldi burada bana kiya, kıyafet diyor, kıyafet diyorum, kıyafet diyor. Sonra diyor ki kıyafet diyor, orada ben de, orada ben de şey yapıyor, dalga geçiyor.
Herkes dedi onu. Yürüyüş ne alaka?
Ondan sonra bir kere sana hiç zaten yorum yapmıyorum diyor mesela. Bir de bana diyor ki ben sana bulaşmıyorum, sen bana bulaşıyorsun diye.
Ama G T A deyip duruyor bana ya.
Zaten iki kere bana bulaşmışsın burada. Senin, senin işte sana yorum bile yapmıyorum demişsin.
Hiç açıklama yapma bence.
Ondan sonra kıyafet demişsin.
Evet, gerek bile yok.
Boşuna açıklama yapıyorsun.
Ben de ondan sonra takıldım.
Sen de bulaşmak istiyorum belki demişsin mesela.
Efendim?
Belki ne söyledin kulağına Dilara'nın?
Sakin ol dedim. Ağlama, kötü gözükme dedim.
Yo, niye ağlayayım ki?
Ya bir, yok, sinirim bozulmuştur.
O kıyafeti bir kere burada herkes tekrarlayıp
Belki moralim bozulmuştur.
Bulaşmak istiyorum derken ha sana bulaşmak istiyorum.
güldü. Hayır, sen
Öylesine yani bulaşmak istiyorum. Ya sana niye bulaşmak isteyeyim ki ben zaten?
benim ne alaka dediğim de hani kombin yorumluyoruz ya, G T A yürüyüşüm ne alaka? Hani ben burada herkes o kelimeyle dalga geçti zaten. Hep beraber güldük. G T A yürüyüşümü söyleyip söyleyip duruyor.
E sen orada dalga geçer gibi konuşuyorsun.
Bak şöyle.
Ben de seninle dalga geçer
Ben de konuyla ne alaka dedim G T
Tamam.
gibi o konuyu açtım.
A'ya.
Tamam, bir şey daha söyleyeyim.
Ama herkes dalga geçti.
Senin de yürüyüşünle dalga geçtim ben de. Sen benim kıyafetimle geçtin, ben de senin yürüyüşünle geçtim.
Geçmedim.
Tamam arkadaş.
Kıyafetine geçmedim. Kelimeyle burada herkes söyleyip güldü.
Tamam, kelimeyi de söyledin. Oradan sonra seni yorumlayamıyorum.
Evet.
Niye yorumlamıyorsun beni mesela?
Herkes söyledi. Herkes söyledi.
Hayır, devam ediyorsun ama bire birebir yani yanında kız
Tamam neyse.
Hayır, birebir derken benim Rümeysa'yla...
oturuyor.
Rümeysa zaten arkadaşım yani sonuçta bu evde.
Aa.
Yani aramızda zaten bir şey yok.
Tamam da yani içeride bunu yaptığını sen yani şu an devam ettirmen ayıp yani kıza.
Evet.
Bak.
Yanlış.
Sesi ben dinlemedim. Burada izledim. Devamını. Ee, kıyafet yorumu yapılırken oradaki konuşmanızı Dilara'yı gördünüz mü? Dilara da sizi izliyor.
Elini bile sıktı Dilara, ben gördüm.
Hayır, sizi izliyor yani. Bayağı Allah Allah dedim ya, nasıl?
Şey geliyor, bir flört hissi var orada. Yani birbiriyle didişme üzerinden devam eden.
Evet. Evet, kesinlikle.
Murat'la Yeliz'in zamanında atışması gibi.
Hani bir ya gibi öyle bir bir şey hissettim.
Az kıskan, bulaşacağım sana ne demek?
Hayır Öykü Hanım, kesinlikle öyle bir şey yok.
Ya şimdi üstüne de bu dışarıdaki zaten Dilara'nın rahatsız olduğu bir şey.
Zamanında yani. Yanlış anlaşılma.
Yani üstüne de bu az kıskan nedir? Siz görüşüyor musunuz? Konuşuyor
Hayır tabii ki Öykü
Hayır Öykü
musunuz?
Hanım.
Hanım, hayır.
Ya az kıskan...
Biz burada son zamanlarda böyle hani arkadaş olarak hep beraber de oturuyoruz.
Hayır, dışarıda konuşuyor musunuz?
Hayır yok yok hayır.
Var mı telefonlarınız
Hayır hayır.
Hayır tabii ki Öykü Hanım.
birbirinizde?
Biz son zamanlarda e, Rümeysa ile Kırmızı Oda'da arkadaş olarak kal kalalım dedikten sonra e, yani gerçekten burada arkadaş olarak birbirimize böyle takılıyoruz, ediyoruz.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Hani aramızda zaten bir şey olsa zaten Kırmızı Oda'dan sonra olurdu ki o zaman da Dilara ile ayrıydım zaten.
Evet.
Yani olsa bir şeyler hissetsem zaten Kırmızı Oda'dan sonra olurdu.
Kaan.
Bence birkaç kere tesadüf oldu. Oğuzhan'la Rümeysa dışarıda görüştü. Şu an tesadüf olmadığını düşünüyorum yavaş yavaş.
Yani sen daha önce gelmeden önceki hikayeleri biliyor musun?
Yaz bir şey duydum. Duydum. Ama hani ben buradayken de Rümeysa devamlı çıktığı için Oğuzhan da çıktı birkaç kere.
Yani bence bir öğrenmen lazım.
Tesadüf diye düşünüyordum da şu an yani artık böyle bir şey bayağı rahatsız oldum yani. Bu konuşmalar da artık olmasa Oğuzhan Rümeysa arasında bayağı iyi olur bence. Hem benim için hem Dilara için.
Dilara.
Sonuçta ben de Dilara ile konuşmuyorum.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Şimdi şu an kendisi haksız ya, bir şey söylersem o lafıma takılacak, kendinin üste çıkmaya çalışacak. O yüzden yani ne yapıyorsan yap.
Benim haksız olduğum taraf ne peki burada?
Aynısını Dilara yapsaydı Oğuzhan sen var ya çok sinirlenirdin.
Çünkü bildiğiniz flörtleşmeye konu kaymış. Hiç
Dilara yapsaydı derken
Şimdi Dilara,
beklemezdim böyle bir şey.
flörtleşme mi?
Flörtleşmelik bir
Dilara daha
Bence
durum yok.
önceden
Flörtleşme neresinde flörtleşme var?
Orada konuştuğumuz şey bir kıyafet
Oradaki konuşma değil de Öykü Hanım.
yok, hayır.
kelimesiyle G T A yürüyüşü üstünden
Ben flörtleşme diye
Konu
yani.
düşünmüyorum.
konu flörtleşmeye doğru gidiyor hafiften hafiften.
Ben flörtleşme diye düşünmüyorum.
Tatlı tatlı atışma böyle. Zamanda Murat'la Yeliz de
Sen
Ya benim
yaptı.
yorumlamaya çekmek istediğin yere çekiyorsun.
hayatımdaki adam rahatsız olduğum bir kadına karşı böyle konuşamaz.
Ya ben Dilara açısından
Nasıl
Konuşamazsın böyle.
baktım.
konuşmuşum Dilara? Yanlış bir kelime mi söyle bana? Bana bir tane orada yanlış kullandığım bir cümle söyle.
Ben bu hareketini seni asla affetmeyeceğim. Bunu bil yeter.
Affet, bir şey diyeceğim. Şunu bana söyle.
Asla.
Yanlış kullandığım bir kelime söyle mesela.
Asla. Ya ben zaten sürekli böyle şeyler benim başıma geliyor.
Seni rahatsız edecek bir kelime söyle.
O kadar yoruldum ki.
Bir de az kıskan ne demek?
Efendim?
Az kıskan ne demek?
İlişkin mi kıskan demek yoksa
Öykü Hanım.
Yani Rümeysa'ya niye az kıskan diyorsun?
Ya Rümeysa niye az kıskan diyorsun derken yani hoşuma gittiği için değil.
hoşuna gidiyor senin.
Rümeysa da bana az kıskan falan diyor. Bu önceki bölümlerde Dilara olmadığı bölümlerde de az kıskan. Ben ha, yürüyüşünden dalga geçtim bir kere o ben.
Yürüyüşümü laf ediyor ya, ben diyorum ki kıskanıyorsun benim gibi yürüyemediğin için dedim.
Aynen yürüyemediğin için kıskanıyorsun dedi.
O da ha, aynen istesem de yani yürümek istemem zaten dedi.
İşte bu yüzden istemiyorum yan yana gelmelerini, biliyor musunuz Öykü Hanım yani?
Yani yürüyüşümle
Kaan.
Bunu hissettiğim için
alakalı çıktı o konu.
Öykü Hanım, e, erkekler evinden de rica ediyorum bu yürüyüşme şeyi, şeklini artık bıraksınlar Rümeysa'ya karşı.
istemiyorum.
Şaka. Buna takıldım Beyza, evet şu an.
Hayır, Oğuzhan mesela Dilara tişörtün güzel problem
Yok, şu an buna takıldım. Farkındaysanız böyle başladı yani.
Çok samimi
Yürümeyle başladı bu konuşma.
Yok, yürümeyle başlamadı.
Ya Görkem Laf ettim diye ilişkisini bitiren adam rahatsız olduğum kadınla dışarıda flörtleşiyor.
Yok, burada yani.
Kanki takılacağım başka şeyler Alın alın.
Yok, bugünden bahsediyorum.
Bir Dilara duymadım. Bir saniye.
Şoktayım şu an yani. Görkem'in tişörtünü laf ettim diye ilişkisini bitiren adam rahatsız olduğum kadınla flörtleşiyor dışarıda.
Flörtleşiyor ne demek ya? Ne kadar şey bir cümle kuruyorsun.
Flörtleşmek yok Dilara.
Flörtleşiyorsun Oğuzhan. Bak çok sakin konuşuyorum şu an.
Konuyu biz bu- Gerçekten ben ses yokken dahi ona baktığın zaman Dilara bakıyor. Siz orada kakara kikiri birbirinize didişiyorsunuz. Tatlı bir didişme o. Ya buradan Allah Allah dedim. Dilara'ya baktım. Dilara fark etmedi. Geçtim ben de. Ama arkasına bu ses gelince konu başka bir şey oldu. Yani kıllandığım şey aa dedim yani.
Öykü Hanım öyle anlaşıl öyle anlaşılıyor olabilir sizin tarafınızdan.
Benim tarafımdan değil.
ama biz Rümeysa, Rümeysa ile böyle atışıyoruz sadece.
Bu benim tek başıma hissettiğim bir şey değil. Ben sustum. Burada yayınlandı. Döndüm. Nedir dedim yani.
Rümeysa ile atışıyoruz. Yani arkadaş olduğumuz için birbirimize böyle atışıyoruz. O bana bir şey söylüyor, ben ona bir şey söylüyorum.
Neden Ki? Ya da sen niye Rümeysa'ya bulaşasın? Bana bulaşma, Bulaş, bulaşmayacağım, bulaşacağım.
Burada oldu ya zaten. bu. Buradaki olayın üstüne konuştuk ya zaten bu da. O kelime, o kelimesini taklit etmeme takıldı.
Niye gerek var?
O da benim yürüyüşüme laf etti. Burada olan bir şey zaten. Hani bu konunun üstüne konuştuk.
Burada konuştunuz zaten.
Ardından biz dışarı çıkınca konunun üzerine konuştuk zaten.
Aha, bu zaten.
Belki.
Sonra Buradaydık ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ama böyle hani yumuşatmaya çalışıyor gibi olmasın da ben de dışarı çıkmıştım. Rümeysa ile hatta biz Aynur hakkında konuşacaktık. Ondan sonra birbirlerine kanka falan dediklerini ben duydum orada.
Beraber.
Ama ses kaydında duymadım. Birbirlerine kanka ama yani ne amaçla kanka dedi hiçbir şekilde bilmiyorum ama ben kanka dediklerini duydum.
Belki de vardı.
Yani duyduğum için söylemek istedim şu an bunu.
Öykü Hanım ben e, farklı bir bakış açısıyla yorum yapmak istiyorum. Şimdi Görkem'in tişörtüne yorum yapmış Dilara alındı ya. Mesela Berke aynı tişörtü giyseydi alınmazdı belki.
Hı hı.
Sen şimdi o atışmayı Beyza Nur'la yapsan, hani tatlı bir flört var yani bizim gördüğümüz. Belki Beyza yanlış anlamaz ya da X bir kişiyle. Ama Rümeysa ile böyle bir anıldınız ya.
Yani.
Aynen.
Senin buna ekstra dikkat etmen gerekiyor kardeşim. Dışarıdan zaten sizin hani böyle bir algı olmuştu zamanda, geçmiş zaman döndüğümüzde. Ama şu anda o atışmanızı görünce, bu ses kayıtlarını da görünce hani otomatikman tatlı bir flörtleşme başlangıcıymış gibi gördüm ben, öyle yorumluyorum.
Yani çok uzadı o G T A'dan çıkan şey, anladın mı?
G T A'dan çıkan şey- Evet.
Dilara'ya baktım ben direkt. Ve senin Dilara'ya yapmış olduğun eleştirileri göz önünde bulundurunca buna gerçekten Murat'ın söylediği dikkat etmen gerekir yani.
Öykü Hanım, gerekiyor.
Yan yana görmeye tahammül yok. Hadi tolere ediyor, bir şey yapıyor. Gözünün önünde gerçekten orada bir tatlı tatlı didiştiniz yani.
Ya Rümeysa böyle atışlarda bulunduğu için ben de ona, ona karşılık bir atış yapıyorum, laf atıyorum. O da bana laf atıyor. Yani öyle bir iletişimimiz zaten yok.
Herkes dedi o kelimenin sonuçta herkes dedi, güldü yani.
zaten kanka kanka diyoruz birbirimize. Kendisinin ilişkisi var yani böyle bir şey zaten imkansız.
Bir tek ben söylemedim ki o kelimeni.
Buradaki olaydan olay üzerinde sadece olay üzerinde çıktığımız için o olay
Hep
yani, Yoksa yoktur bir şey yani.
üzerinden konu açıldı.
Onu, onu da illa var demiyoruz ama bize bunu düşündürtüyorsunuz.
Kıskan Kıskan mevzusu da o hani yürüyüşümü kıskanıyorsun falandan çıktı. Yoksa hani az kıskan ilişkimizi kıskan muhabbeti değil zaten.
Yürüyüşle alakalı.
Yürüyüşle alakalı tamamen.
Ben olayın hani bunları geçtim. Şimdi buradaki atışma herkesin önünde oldu. Dilara orada ben gördüm elini sıksa da hani çaktırmamaya çalıştı. Ortam bozulmasın oyun oynuyoruz diye.
Ha orada tepkisini gösterdi mi?
Evet orada Oğuzhan'ın elini sıktığını gördüm.
Ha. Öyle mi Dilara?
Ee, şunu söylemek istiyorum. İster flörtsel ister değil.
Rahatsız oldun mu orada?
Dışarıda ikiniz için de söylüyorum.
Tabii ki de
Bunu da belli ettim ben onu görmedim o detayı.
Evet belli etti orada.
Peki.
Yani dışarıda zaten hani içeride bunun makarası yapılmış. Belli, tepki de koyulmuş. Dışarıda arka tarafta bunun bu muhatap olunmaya ben rahatsız oldum mesela. Hiç hoşuma gitmedi.
Ya Öykü Hanım daha önceden biz yaşadık, şimdi açmak istemiyorum da Oğuzhan buna akıllanman lazım dostum, yanlış anlama. Yani bir adın alınıyor ve hani ben Kaan'a şaşırıyorum şu anda.
Evet.
Hani aralarında bir şey olsun diye değil, gerilsin diye değil.
Evet.
Yani Kaan nasıl sessiz kalıyor ben bunu anlamıyorum.
Kalmıyor.
Ya dostum yanlış anlama, senin de bir sevgin veya bir şeyin yok gibi geliyor bana.
derdini söyle de Rümeysa da o dertte değil yani şu anda.
Hani Oğuzhan tamam burada ne niyette konuştuğunu o açıklamasını yapar.
Sadece G T A yürüyüşüne takılmış.
Hani O ona sorduğun zaman sana cevaplar ama burada susup oturursan burada herkes senin hissiyatını sorgular bak, yanlış anlama.
yani. O değil
Kaan daha rahat.
Bak ya şimdi, şimdi böyle bir yorum var.
şey
Akıllanman gerekiyor yorum yapıyorsun da yani biz burada zaten dışarıda yanlış bir konuşmamız yok.
Ya o benim, benimle alakalı değil.
atışma var. Sadece konu üzerinden dışarıya çıkmışız.
Tamam. Şimdi şöyle düşün.
Yürüyüşünü falan.
Hayır, hayır, devam. Atışma olabilir. Bu sizin aranızda. Buna kimse bir şey demez. İster flört yaparsınız ister yapmazsınız.
Tamam.
Burada yorum yapacak adam Kaan. Bu bizi ilgilendirmez.
Hı hı.
Dilara ile Kaan'a düşer burada her şey. Çünkü biz size desek ki flörtleşiyorsunuz çünkü dışarıdaki veya içerideki muhabbetinizi bilemeyiz.
Yok, onu demiyorum. Şimdi akıllanman lazım diyorsun ya. Akıllanman lazım dediği zaman sanki hani yanlış bir şey konuşmuşuz.
Daha
İşte burada yanlış
İ- iması
Bak, ben-
anlaşılıyor. Bu yanlış lanse ediliyor. Mesela sen burada diyorsun ki ben flörtleşme gibi konuşmadım ama burada yirmi adama sor on sekizi diyecek ki sen ve Rümeysa hariç flörtleştiler. Bundan yola çıkarak söylüyorum.
Bak Dilara'nın da kelimesine takılıp kusura bakma defalarca aynı yere vura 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 bu, bu pozisyona düşmen de senin tuhaflığın yani.
Böyle anlaşılmasının sebebi yapılan editler ve ellinci bölüme kadar konuşulmasıydı.
Hayır, alakası yok
Bizim Rümeysa ile zaten aramızda ilk günden hiçbir şekilde...
Ya durduk yere mi yapılıyor? Edit malzeme olmasa nereden yapılıyor?
Bir dakika, ben miyim?
Nereden yapılıyor?
Malzeme, malzeme var ama biz ikimiz hiçbir şekilde zaten ilk günden beri öyle bir düşüncemiz yoktu.
Durduk yere mi yapılıyor?
Sonradan arkadaş olduk ki ilk gün zaten birisini çağırıyorsun, hani birisini çağırmak zorundasın. Ondan sonra geçmiş kaç gün bu olayları çıkartan dışarıdaki insanlar ve buradaki insanların konuşmaları.
Ve kırmızı odalar vardı ya, hani bu editler boşa
Sonra bir daha çağırdın falan, o, o çağırdı. O, biz bunu, bunun üstüne tepindiniz yani. Burada bir
ben ilk kırmızı odaya çağırdı mesela.
Var.
Tamam, ilk kırmızı odaya çağırdı Öykü Hanım.
Bununla oynuyorsunuz.
Ben şunu açıklayayım o zaman sizin söyleminizden sonra.
İçinizde kaldıysa da açıklayın arkadaşlar.
Rümeysa beni odaya, kırmızı odaya davet etti, arkadaş olalım dedi. Ardından biz Dilara ile ayrıydık. Ben Dilara şey Rümeysa'yı çağırdım. Dilara'yı orada kıskandırmak ve arkadaş olduğumuzu tekrardan söyledim.
e yani kullanıyorsunuz bunu da.
Hani arkadaş kalmak istedim, biz de arkadaş kalmak istiyoruz. Zaten aramızda kırmızı odada ekstra muhabbet olmadığı için yanlış anlaşılacak bir durum söz konusu bile değil.
Neye göre? Dilara'ya sor bakalım aynı şeyi söyle.
Dilara'nın ben bu konuda kuruntu yaptığını düşünüyorum.
Yanlış anlaşılacak bir durum var mı yok mu Dilara'ya
Ya neyin kuruntusunu yapacağım ya?
İlişkilerinizle ilgili
Kuruntu yapıyorsun. Aramızda ne olabilir ki?
Kızla.
Ne flörtleşmesi Dilara? Şu an ne, ne farkında mısın?
Gör, gördün mü peki?
Neyi gördün?
Sen izlemedin mi? Hiç Kendini?
Neyi gördün? Neyi gördün şu anda?
Hiç utandın mı kendinden Allah aşkına?
Ya bak böyle konuşuyorsun şimdi.
Ne böyle? Hadi git hadi. Sinirlen git hadi. Hadi üste çıkmaya çalış.
Bana diyemezsin
Hadi git. Hadi git.
Söz konusu bile değil.
Git. Gözüm seni görmesin. Hadi defol. Ya hata yapıyor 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 geliyor dediğim kelimelere takılıyor. Üste çıkmaya çalışıyorsun.
Böyle konuşuyorsun.
Ee, Evet.
Defolu mefolu konuşuyorsun.
Oğuzhan her seferinde lütfen.
Benim gördüğüm ne peki? Sen bana burada saygısızlık yapıyorsun.
Otur yerine.
Ben burada sana saygısız bir kelime söylemedim.
Mikrofonunu düzelt.
Sen bu konulardan sonra bir tartışmamıza sürekli defol git dersen...
Tamam, ne yapabilirim bunun üzerine?
bak, İlişkiyi zora sokarsın.
Tamam sen sokuyorsun burada.
Anladın mı? Benim orada yanlış hiçbir kelimem olmadı.
Ediyorsun beni.
Yanlış bir tane kelimemi söyle burada. Bir tane kelimemi söyle.
Flört
Flörtleşmek. Buradaki konu üzerine konuşmuşuz. Ekstra konu olmadan birbirimize atışmıyoruz yani. Anladın mı?
Oğuzhan dinler misin?
Efendim?
Gizem bir şey söylüyor.
Bu konuşma ya çok yakın arkadaşların arasında olur. İki çok yakın ama çok yakın.
Hı-hı. evet. Hı-hı.
Ya da flörtleşen, ya benimle uğraşma, bana bulaşma, bulaştım.
Biz burada yok Murat'la da atışıyorum mesela bu konu üstünde.
Öykü Hanım.
Ben demiyorum.
Ne alaka?
Yukarısı istiyor oturmak.
Hayır Murat'la da yürüyüşle alakalı atışıyorum mesela.
Böyle konuşmaya devam edersen çıkacağım. Çünkü eğer böyle devam edersen ben bu şekilde sana da geleceğim.
Oğuzhan otur yerine.
Zora sokarsın.
Diyorum yani.
Bana bu kelimeleri kullanma. Rica ediyorum senden. Yoksa çıkacağım.
Oğuzhan.
Kanka Öykü Hanım bir dinle otur.
Evet Kaan. Bir saniye Kaan.
Öykü Hanım bu durumdan rahatsız oldum evet. Rahat bir insanım. Doğrudur. Ama o bence biraz fazla. Daha önceki dediğim olay, bu G T A olayı bırakılsın. Neden? Çünkü böyle olaylar oluyor. Hani Oğuzhan mesela G T A diyor, bu da bu da bir şey diyor, o da bir şey diyor.
Sebebiyet veriyor.
Ondan sonra laf oluyor. Bir sohbet dönüyor. Hani bu bırakılsa belki böyle bir şey olmayacak. Yani bundan hariç başka bir şey oluyorsa aralarında bir şey vardır.
Yani aynı konuyu Murat da yaptı, onunla da yaptılar ama böyle bir şey hissetmedi gördüğüm yok.
Evet. Tamam işte o yüzden komple bırakılsın. Genel olarak
Ama niye hissetmiyoruz
Yani buraya gelince falan sana da söylemedim. E, koyulma Murat sana da demedim mi? Beni söyleyip durma buraya geldiğinde arka tarafta aynı şeyi onu da söyledim.
canım, sen böyle bir şey. Ama şimdi sizin geçmişte bir maziniz böyle bir anılma olayınız var ya.
Ona özel değil. Bizim mazimizde
ya mazi derken şimdi sen kırmızı odaya Kırmızı odaya kimi çağırdın canım?
var, tanıma yoluna da girmedim. Çağırdım ama o kendi ilişkisini Ozan'la alakalı falan konuştum.
Tamam şimdi o da seni çağırdı. Tamam sonuç olarak bir arkadaş bağı oldu ama editler oldu ya.
bir
Durduk yere sizi böyle edit yapmıyorlar yani. Siz
editleri falan karıştırırsan olmaz.
Tam yakıştırdıkları için yapıyorlar ama.
Değil kardeşim.
Yakıştırdıkları için yapıyorlar ama bizim burada beraber yaşadığımız hiçbir şey yok.
Arkadaşlar yakıştırıyorlar. Kırmızı odalarınız var. Siz de burada durduk yere çıkmış gibi.
ama Konuştuğumuz konu bunlar
Sen beni yanlış anlamazsın, ben seni yanlış anlamam, Kaan da yanlış anlamaz.
Arkadaş...
Ama Geçmişte bir anıldınız ya. Doğal olarak Kaan bundan rahatsız olabilir, Dilara bundan rahatsız olabilir.
O yüzden-
Sizin ekstra dikkat etmeniz gerekiyor bence.
Olmuş işte şimdi. Normalde olmuyordu.
Şu- Ya bizim
Yanında
Şipledi.
geçmişte
Haft- iki hafta sizi şipledi.
Yanında da atıştım Öykü Hanım. Bir şey demiyor o zaman. Susuyor. Bana diyor ki istiyorsan rahatsız oluyorsan ben arkada söyleyeyim diyor. Senin yanında da atıştım dün.
Tamam, bundan sonra atışmazsın, o zaman olur biter.
Neyi anlatıyorsun şimdi? Buraya gelip burada şey duyunca burada konuşuyorsun.
Tamam. Tamam. Bu- bu kadar, yani bir iki kere- iki kere- Tamam bir iki kere baktım,
Bu, ilk bir şey değil. Yeni duymuş gibi davranma.
Yeni duymuş ama sonuçta.
bir iki kere baktım. Bir iki kere baktım.
Ses kaydı zaten burada konuştuğum şeyle aynı. Yanında duyduğu şey.
Bu kadar üstün olmaya gerek yok.
Mesela-
Burada bir ses kaydı var.
Beyza.
Bu kadar üstün olmaya gerek yok. Oğuzhan'ın ya Dilara şu an Oğuzhan'a şeyden ötürü kızıyor.
Ses kaydını burada da konuşuyoruz zaten yani. Ekstra bir durum değil ki.
hala haklı olduğunu düşündüğü için dese ki evet bu açıdan kalbini birazcık incittiysem bir daha dikkat ederim dese Dilara kavga etmeyecek.
Gizem, olaylara çok tatlı bakıyorsun canım benim de.
Hayır, hayır doğru. Dilara
Yani o kadar böyle küçük kız gibi düşünüyorsun ki.
Öyle bir konuşuyorsun ki Gizem, ses kaydı çıktı diye. Burada zaten diğer bölümlerde Yani.
Yani olayda bana ne dediğini farkında mısın? Flört ediyorsun diyor bana burada. Tamam bak şöyle söyleyeyim sana.
Yeni bir şey değil ki bu.
Flört ediyorsun dediği için ben sinirleniyorum. Yoksa bana dese ki Oğuzhan böyle konuşma beni rahatsız ediyorsan zaten bir şeyler olur.
Oğuzhan gene bir yere kilitlendin, oradan çıkamıyorsun.
Kelimeyi kilitlendiğin öykü flört ne demek ya? Burada yanlış yere çekiliyor.
Bir tek ben
Sen dedin tabii ki.
Bir tek ben
Senin demen önemli benim için.
Üzüldüm derken.
Özür bile dilemiyorsun. Üste çıkmaya çalışıyorsun.
Çünkü konu flört flört ediyormuşuz da çekiliyor şu anda. Bunun özrünü dilemem. Böyle bir şey yok çünkü.
Peki Oğuz'dan bir şey duymak istiyorum Oğuz.
Ya ben sadece aralarındaki niyeti bilmiyorum ama Dilara'nın Oğuzhan'a çok kez rahatsızlığını belirtmişti. Sanırım sizin de aranızda öyle bir muhabbet geçmiş.
Bizim hayır geçmedi işte.
Rahatsızlığı. Tamam bir saniye ben bir konuşayım. Ben özellikle Kaan'la Dilara'nın için ekstra dikkat etmeleri lazım. Aralarında belki öyle kötü bir niyet yoktur ama bunlar çok yanlış yerlere çekilebilir ve burada da bu şekilde önümüze koyduktan sonra onlar çok daha ekstra rahatsız olabilirler. Bence ikinizin de ekstra dikkat etmesi lazım. Öyle.
Öykü ben de zaten o yüzden Dilara'yla konuşmam. Şöyle bir şey var. Ben mesela Dilara'yla böyle olsam sen nasıl davranırdın? Öyle bir soru var şu an.
O güzel.
Dilara'yla öyle bir şey şu anda yanlış bir şey yok zaten Rümeysa ile konuşmamda.
Yok yok kanka olarak yani. Hani şaka yapsam onunla, onunla ilgili.
Bir şey yokken bile diyor.
Hani bir şey yokken bile yani.
Tamam şu anda yeni, Dilara tanışmadığınız için sıkıntı olmaz. Mesela Berke'yle de şakalaşıyorlar.
Geçmişiniz olmadığı için sıkıntı olmaz diyor, anladın mı?
Ana geçmişiniz yok. Berke'yle der ki sen şu an yeni gelmişsin.
Biliyoruz ki olur.
Zaten olmaz.
Yok Öykü Hanım, soruyu şöyle sorması
Üsluba
Biliyoruz ki olur yani.
gerekiyor. Yani Oğuzhan için olur ama şu soruyu şöyle sorması lazım. Dilara'nın geçmişteki bir insanla dışarıda konuşması senin için sorun olur muydu?
Geçmişteki bir insanla olmaması bile Oğuzhan'ı rahatsız eder.
Ya da Dilara'yı kırmızı odaya çağırmış bir insan.
Geçmişe gerek yok.
Çünkü huyu öyle Oğuzhan'ın.
Aynı algı sizin Rümeysa ile olan algınız Dilara ile Kaan arasında olsaydı. Aradan bir ay geçti sonrasında böyle ses kayıtları.
Ya başka biriyle olmasına gerek yok.
Yani.
Dilara, sen Rümeysa ile ilgili Oğuzhan'ı,
Dilara ile Kaan Şu anda beraber şey yapamazsın. Çok yanlış.
Rümeysa ile ilgili Oğuzhan'ı uyardın mı?
Anladın mı?
Evet.
Defalarca burada dile getirdin mi?
Koltukta bile yan yana oturtmadı geçen.
Hava almaya bile gitmeyeceksin dedin mi?
Evet, bunu defalarca söyledim.
Çünkü rahatsız oluyorum diye söylemedin mi?
Söyledim, defalarca söylüyorum.
Her seferinde söylemedin mi?
Evet söyledim ama yapıyor.
Hiç kimse ama sadece Rümeysa olduğunda delirdiğin görmedik mi biz? Takıntılı olduğun bir konu değil mi?
Evet.
Kendinize saygınız olsun.
Öykü Hanım.
Yani sen bu rahatlığı nasıl buluyorsun o zaman?
Öykü Hanım, Rümeysa bu evdeki diğer kızlardan hiçbir farkı yok benim için. Buna takılıyor ama böyle bir niyetim olmadığı için zaten buna takılması da an. Ben bunu Dilara'ya da kaç defa söyledim. Aramızda zaten şu anda yani konu geçmiş.
Yani, tabii ki umarım öyledir. Mutlaka öyle olsun.
Burada bir şey oluyor, burada bir şey oluyor. İşte o senin kıyafetini bile yorumlayamıyor, yorumlamıyorum de kıyafet. Oradan bir vuruyor. Ben de diyorum ki G T A gibi yürüyorsun. Bunun tartışması orada öylesine yapıldı yani bir iki cümlelik.
Az kıskan ne?
Bunun bu kadar büyütülmesine anlam veremiyorum ben.
Bak az kıskan ne?
Neyi kıskanıyor mesela?
Neyi kıskanacak?
Neyi kıskanıyor?
Yürüyüş muhabbeti bir tek konu.
Öykü Hanım az kıskanıyor.
Yürüyüşü mü?
Rümeysa söyledi. Yürüyüşümü kıskanıyorsun anlamında.
Ne alaka yani şimdi bu?
Ben konuşayım mı?
Efendim Rümeysa.
Öykü Hanım dün de mesela böyle bir mevzu oldu. Kaan, hatta Hira, Murat falan da vardı. Atışmıştık. Kaan mesela rahatsız olmadı. Bana bir şey söylemedi yani. Şimdi hani şu an söylüyor rahatsız olduğunu.
Dün yine mi atıştılar ben, ben yokken?
Bu yüzden bu yüzden dikkat
Yok ben Nerede?
Yok bunu tamam Murat'la da yaptınız
edeceğim yani.
Murat'la
ama böyle bir, ben de gördüm.
Evet.
Benden neden olsun ki?
Komikti, eğlenceliydi falan.
Evet.
Ama hikayeniz var arkadaşlar.
Ben yokken atıştılar mı yine?
Bu kadar rahat olamazsınız burada.
bundan sonra da konuşmazlar Öykü Hanım. Bu kadar basit yani.
Kesinlikle diğer işte Murat'tan bir farkı.
Vermeyin bu malzemeyi, biz de konuşmayalım madem böyleyse.
Evet. Ya Murat'tan bir farkı yok benim için. O yüzden ona da hani söyleyebiliyorum. Dalga geçme hani.
Tamam, başka açıdan
Sen kendi yürüyüşüne bak falan diye cevap veriyorum. Ona da söylüyorum, ona da.
hayatım konu çıkar mısınız şu yürümeden?
Evet.
Evet.
Konu yürüme değil.
Evet. Ama işte farkı yok benim için. Yani diğer erkeklerden.
Abi yaptığınız açıklama açıklama değil yani.
Benim için bu şekilde.
E değil bu. Konu o değil.
Ben bir şey e, söylemek istiyorum.
Buse.
Ee, hani zamanında yine buna benzer bir durum yaşanmıştı ya.
Evet.
Hani e, ondan o bir ders olmalıydı en azından. Çünkü benim mesela o günden sonra zaten dilim bir yandı mesela. Bir daha buna mail verecek bir hareket dahi yapmıyorum hiç kimseyle.
Öykü Hanım yanlış anlamayın, ben şu an sinirlendim bile yani.
Burada öyle bir şey yok ama.
Evet biliyorum, farkındayım.
Düşünün ben hani yüzüme vuruyor.
Evet.
Sebebi şu, aynı şeyler yaşanıyormuş gibi anladın mı?
Benzer.
Hani
Ve şu an herkes çok
Evet.
dejavu gibi oluyor.
sessiz. Ben o
Hani
Ama hiçbir şey yokmuş gibi
zaman konuşulduğu kadar
sessiz kalıyor herkes. Ben de bunu anlamıyorum.
olunuyor.
konuşulmuyor da ben onu da anlayamıyorum mesela.
Hani ben konuşuyorum burada, ben söylüyorum falan.
Hani gidip de burada iki arkadaşı cephe yapalım demiyorum. Yani objektif bir yorum yapılacaksa ben burada yaşanmışlık adına sinirleniyorsam, hani geçmişte olan bir şey kapatılmış, ben evlenme noktasına gelmiş olmama rağmen bu kadar sinir yapabiliyorsam arkadaşlar bunları düşünmeniz lazım, gözünüzü seveyim.
Evet. Evet. Arkadaş içinizde kaldıysa bunu da söyleyin. Yaşamak istiyorsanız da
Yani Rümeysa yakın
Ya söyleyin en
yaşayın yani.
arkadaşım ama ona da söylüyorum yani.
azından içimde şüphe falan kalmasın.
Kaçıncı turdur dönüyoruz yani bunu?
Yani yüzüncü bölüme geldik. Burada artık bir şipler oturuyor, ilişkiler oturuyor. Yani adam burada bir yola çıkıyor, sen ne güzel bir yola çıkıyorsun. Hani burada artık yani
Biz burada konuşurken enayi gibi kalmayalım. Dilara ile Kaan oluyoruz biz de yani.
Biz enayi oluyoruz burada Öykü Hanım.
ya şu an Kaan senin yerine biz konuşuyoruz, haberin olsun.
Sen rahatsız olmadan ne?
Tamam da kanka şu an bak.
Rahatsız olduğunu hiçbir zaman söylemedin.
Ya konu rahatsızlık
Şu an ilk defa
Ya konu
değil. İçinizde
söylüyor.
rahatsızlık değil arkadaşlar ya.
varsa söyleyin.
Ya bak konu sen Oğuzhan'a cephe
Yanımda da bu mevzu geçiyor.
İçinizde varsa
almak değil.
Bir şey olduğunu
söyleyin yani.
Bak diye yapmak zorunda değilsin.
Ben böyle bu şüpheyle mi ilişkimi devam ettireceğim?
Ona olan saygından bak sabahtan beri seni burada izliyorum.
Ben başka ses kayıtlarıyla
Çocuk konuşmaya çalışıyor. Dönüyorsun Gizem'e cevap veriyorsun. Ne konuşmasını dinliyorsun.
Şimdi içinizde varsa, içinizde varsa söyleyin diyorsunuz da.
Ben senin Kaan'a saygı duyduğunu da düşünmüyorum şu an.
İçim,
Yani ona bir
Onun kararını sen vermiyorsun.
bir dakika Beyza.
açıklama yapmak için uğraşmıyorsun.
Onun kararını sen vermiyorsun.
Anladın mı?
Ben ona burada
İçinizde varsa söyleyin
Yanında
açıklamamı yaptım.
diyorsunuz da.
yani açıklamanı
Sakin yani.
Zaten içimde olsa böyle bir şey.
yaptın da bizi aptal yerine koyarak bir açıklama yaptınız ya.
Tamam Beyza, dur bir şey diyecek olsan.
Ay sana soracaktım ne şey yapacağını.
İçinizde varsa bunu söyleyin diyor herkes de.
Allah'ım yarabbim ya.
İçimde bir şey olsaydı Dilara ile şu an beraber olmadığım, ayrı olduğum zamanlarda Rümeysa beni Kırmızı Oda'ya davet ettiği zaman ona karşı farklı yaklaşırdım zaten.
Adam böyle bir adam.
İçimde bir şey olsa. Ki o zamanlar Rümeysa'ya olumlu ve pozitif yaklaşsam ilişki, yani flört konusunda hiçbir şekilde yanlış bir konuma da düşmezdim.
Ben de aynı şekilde.
Çünkü Dilara ile ayrıyız, ayrılmışız. Benle sıcak bir şekilde orada konuşabilirdik eğer içimde bir şey olsa.
Ya o zaman ilişkin varken niye yapıyorsun?
İlişkin varken niye yapıyorsun? Olsa o zaman olurdu zaten. Şu anda bizim yanlış bir konuşmamız yok ki tamam Dilara'nın rahatsız olduğu için, ona ekstra tepki gösterdiği için şu anda yanlış anlaşılıyorum. Ama şu an hiçbir şekilde yanlış aramızda bir konuşma olmadı. Burada olan konu üzerinden, burada olan bir konu üzerinden bir atışma oldu.
Asla kanka.
Öykü Hanım, Rümeysa da bunu birazdan diyeceğim.
Asla hatasını kabul etmez. Asla.
Burada da diyorum Oğuzhan'la hiçbir şekilde konuşmasını istemiyorum. Bu kadar net. Arkadaşça olsun,
Ha, bu, bu başka bir şey.
Bunu daha önce Dilara da istemişti.
kankacı olsun, hiçbir şekilde konuşmasını
Bu başka bir şey.
Yani hani.
istemiyorum.
Haklı.
Yani burada bir yan yana çift olarak kombin muhabbeti oluyor.
Yani ben Rümeysa seni de çok rahat görüyorum burada. Hani Kaan üzülür, korkar, başına bir şey gelir.
He, eğer he.
Hani ilişkin bozulur falan.
Öykü Hanım çünkü bu muhabbet yanımda aynı konuşma geçti.
Yani sen kendini anlatma gayretindesin şu anda.
Hayır, yanımda aynı muhabbet geçti, aynı cümleler geçti. Hiçbir tepki vermiyor adam. Şimdi böyle yapıyor.
Şimdi böyle oldu. Şimdi diyorum konuşmanı istemiyorum.
Yani o zaman hiçbir konuya dahil olmuyor.
Bu kadar basit. Bu kadar abartılı değildi çünkü.
Orada diyebilir ya rahatsız oluyorum mesela. Hani bunu
Bu kadar abartılı değildi.
Öncesini seninle beraber yaşamadı ki o bilmiyor da oturup izler ama hikayeyi bilmiyor.
söylemesen nasıl olur demiyor. Hayır, dün oldu Öykü Hanım. E, duymuş şu an yani
Tamam
Duymuş da ama ne
şekilde.
duydum. Şu an ne olursa olsun.
senin kadar farkında mı? Senin kadar olayın içinde mi? Bu insanlar niye durduk yere mi tepki gösteriyorlar?
Şu an kabullensene. Tamam da bitsin. Niye uzatıyorsun yani?
Yok tamam zaten sen rahatsız olduğunu söylememiştin.
Tamam olay bitti. Tamam daha konuşmasın olur bitti.
Benim içimde de bir art niyet yok.
Öykü Hanım bir de ben dışarıdan bir göz olarak şöyle bakacağım.
Kanka rahatsız olduğun her şeyi söyle çünkü söylemezsen
Örnek veriyorum
Beyza.
Beyza
Beyza.
yapmaya devam eder.
sana düşmüyor. Atlama burada ben konuşurken.
Sen boş
İkimiz
Herkese düşüyor.
konuşuyorsun. Boş
Rümeysa, Rümeysa.
konuşuyoruz ya.
konuşmaktan başka bir şey yapmıyorsun.
Ay sana soracağım ne konuşacağımı.
Kes.
Burada herkese düşüyor bu arada. Herkes yorum yapabilir.
Haddini bil ya.
Sen haddini görüyoruz senin haddini.
Ve bence çok kötü bir durum şu dışarıda ekstra olması.
Sana soracağım.
Ben atıyorum Oğuzhan ya da Rümeysa gibi. Sadece ikisi de değil. Benim şu an bu kadar bölüm geçmiş, bu kadar şipler oturmuş atıyorum. Benim kız arkadaşım da kimse orada dışarıda öyle konuşamaz. Yani öyle birazcık cilveli, birazcık böyle şakayla karışık olamaz. Yani sadece ikisi açısından bakmıyorum. Lütfen arkadaşlar bu açıdan da dikkat edin. Yani dışarıda da böyle lütfen kızla erkekli konuşmayın şipiniz değilse. Hassas noktalar. Kaan tepki vermiyor olabilir. Atıyorum Mert ya da Ferhat bana denk gelseydi böyle bir şey, ben ortalığı ayağa kaldırırdım. Aynen. Çok fazla bir samimi durum var. Bunlar hoş değil yani. Arkadaşlıkla bir yere kadar.
Kanka şu, ama biz ne dedik? Ortalığı ayağa kaldırmayacağız.
Tamam bu bu senin kankam, senin bu senin.
Bunu normal şekilde söyledim. Oğuzhan da bunu anladı. Oğuzhan bunu anladı. Dilara da bu sefer dikkat edecek. Oğuzhan da dikkat edecek. Rümeysa, Rümeysa da aynı şekilde.
Bundan sonra böyle bir sohbet olmayacak hiçbir şekilde.
Tamam, Kaan'ın şahit olduğu bu ilk. Biz daha önce benzerlerini yaşadık. Dilara'nın tepkisi farklı olabilir, onu bilemem.
Rümeysa'ya karşı bir duygum olmadığı için benim tamamen arkadaşım kendisi. Burada yanlış anlaşılabiliyor. Ama aramızda zaten bu zamana kadar hiçbir şekilde flörtöz bir durumda olmadığı için e, yanlış yere çekiliyor olaylar. Böyle çekilmeye de devam etsin, sıkıntı yok.
Yaptığınız şey yanlış. Bunu kabullenmiyorsunuz mesela şu an.
Peki, e, sevgili izleyiciler, hemen oylamalarımızı hatırlatalım. Kısmetse Olur, Aşkın Gücü, El Poder del Amor, productionhouse nokta com nokta tr başvuru adresimiz. Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official, Instagram, Facebook ve YouTube adreslerimiz. Buralardan bize ulaşabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.